Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Umut K S'den TikTok videosu izleyeceğiz. <clears throat> En son iki üç gün önce atmıştım. Bu arada arkadaşlar günde bir video gelecek artık. Evet, başlayalım hadi.
Taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı.
<laughs> Nasıl diyor?
Ben bu kızı nasıl etkileyeceğim ya?
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanırlar.
Evet.
Merhaba, seni annen doğurmamış, sıçmış.
Arkadaşlar abone siz de olursanız çocuklar like
Bu videoya altı bin beğeni gelir mi?
abone de olayım.
Türkiye'ye kadar geldi koronavirüsü, sen daha bana gelemedin.
Aa. Lan bir dakika. An bir dakika ya. Hı, evet.
Videoya altı bin beğeni gelir mi?
Ha tamam. Buradayım.
Türkiye'ye kadar geldi koronavirüsü, sen daha bana gelemedin.
Abone olmamış. Olsun. Jesse atarken bu ara kalmış.
Kimin umrunda? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim. İstesen kan edeyim.
Şimdi ne olacak? Gol mü olacak? İyi, oyun bug'a girdi.
What the fuck is that?
Rico pazara gitti. Ne oluyor? Buraya bravlı arkadaşlar bu arada. Buraya bravlı. Oluyor haritalar.
Oh, too bad.
Şimdi ne olacak?
Sence insanlık nereye gidiyor?
<laughs> Küfür ediyor.
Oo, yolumuz kısa demek.
Oha abi. Ne oluyor? Oha çok güzel. Arkadaşlar elmas kapmacayı bugün kaybettiniz ya.
Yuvarlak olduğunu nasıl ispat edersiniz? Abi bırak dünyayı ya.
Sonra hmm, Jack'i o yuvarlak şeye getirin.
İnsanlar yuvarlak.
Orada kaybedince Jack'i altına giriyor. Şimdi ne oldu? Evet. C Cinom kaldı. Aha Laz'ı B S.
Çizgi filmi kapatayım mı? Beni mi tehdit ediyorsun? Kapat lan, bana ne? Ben senin yaşındayken izlerdim aslanım.
Laz'ı. Okulda birden fazla pipet alırım. Kantinci.
Ya. Kesin Bibi alacak bunları. Ya balon ya. Balon alır. Zıplayacak. Şans. Yüzde şans. Türk Brock yapacak. Türk Brock. Türk Brock.
Gel büyük
Piper. Piper, Piper.
والشدة تنحل.
Başka bir Stars.
İfşa Stars Parti.
Daryl Frank.
Normal bir gündü. Her zamanki gibi en sevdiğim oyunlardan bir tanesini oynuyordum.
Ha.
İlk başta her şey çok normal ve çok güzel gidiyordu. Oyundan zevk alıyordum. Ama bir an oyun beni hiç beklenmedik bir noktadan vurdu. Oyun hata verdi.
Ben anlamadım.
Beni öldürmeyen şeyi güçlendirir. O yüzden bugün vurabildiğiniz kadar sert vurun ve beni indirmeye çalışın.
Uy. Babam annemi dövüyordu. Dur yoksa yoksa ne olur? Yoksa ölürsün. Tamam. Ne oldu onu anla.
Evet sevgili izleyiciler, yine bir Ramazan ayında iftar çadırındayız. Büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi göstermek zorundayız. Ağzına sıçtığımın çocuğu.
<laughs>
Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır demişler. Ne oldu? Biz gülü de sevdik, dikenine de katlandık. Ama ne gül ne de dikeni bize katlanmadı.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce.
Devam ya.
Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak
Kesin Daryl'e çıkacak.
Eğer hareket edersen ölürsün.
Ha. Nasıl?
Eğer hareket edersen abin ölür. Yemin et.
Hı. Oha. Karantinadayken saçımı kesmeye karar verdim. Ama işler ters çıktı. Gitti.
Oha. Dur dur dur. Bu ne? Oha. Dur bir daha.
Gelmem.
Dur. Abi oha. Adam şeyden göktaşından işte her neyse ya.
Gelmem.
Ondan kurtulmak için şey ultisini attı. Göktaşı mı ne? Şimdi ne oluyor? Şimdi çek. Ama o da yıktı onu.
Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Dynamite hepsini kesecek ya.
Kırpma sözlerini hiç.
Dynamite Show.
Kırpma gözlerini hiç. Sıkı dur, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Kırpma gözlerini Ne oluyor? Atamayacağım. Uy. Programın göz... Ne var gözünde? Ne var bunun gözünde? Ne oldu lan hiç atamadım Mortis. Orada ne oldu anlamadım hiç. Bilerek atmıyorlar.
Lafım ona da gider, buna da gider.
Ee,
Hepinizi toplasak kaçar.
Bunlar Jackie'den korktu. Senin için dağları deler yollar. Açama. Oy. Ben seni seviyorum.
Ya ister beni kes, ister biç, ister öldür. Ben yine de o arkadaşlarım yerini söylerim. Abi Pendik'teler, Ömer ve Uğur, yemin ederim ha şuradan dön hemen orada.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Düştüm mapustan.
Düştüm mapus.
Abi ya.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in
Pónteme de espalda.
Eller havaya. Şimdi arkada. Önde yumrukla.
Gözlerimin haline bir bak. Gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk. Düzeni yak.
A de bakayım. Y de bakayım. I de bakayım. U bakayım.
Enes Batur.
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca? Yüz. Yüz. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan yüz alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp yüz alacaksın, hepsi bu.
Aa, ben bunu izledim. Kusura bakma hoca.
Kusura bakma hoca.
Kusura bakma hoca.
Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Vay delikanlı vay şunu. Onun ağzına dikkatli bir şekilde bakın. Ne bakıyorsun tırrek diyecek.
Ne bakıyorsun lan tırrek?
Ya biliyordum.
Dost dediğim adama çileyli.
Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.